Evet arkadaşlar, tamire devam ediyorum. Şimdiki e, malzemede görmüş olduğunuz gibi egzozun e, en arka tarafındaki plastik parça. E, şimdi bunun bu tarafı delikti. Test amaçlı e, bir tane buna benzer plastik buldum aynı özellikte. Buraları güzelce yaptım arkadaşlar. E, çekemedim onları, hani bir test için yaptım çünkü. Buralara da ince e, bakır tel ya erittim bu köşe taraflarına. Şöyle dışarıdan göstereyim arkadaşlar. Bir zımpara yaptım. Ufak tefek şöyle göçükler oldu. Bunlara ya plastiği devam ettireceksiniz ya da ne bileyim bir macun çekilebilir, plastik macunu. Onun dışında şöyle bir delik var. Bunu da beraber yapacağız arkadaşlar. Bu deliği nasıl gideririz onu göstereceğim size. Şimdi görüntü bu şekilde oldu. Bunu güzelce bir zımpara yapıp, daha da güzel bir zımpara yapıp en son bir boyayabilirim. Onun dışında gayet güzel durdu. Eskisinden nazaran şu hali bile gayet güzel. Bir boya yapsam birçok yerden görünmez yani, uzaktan falan. Şöyle şekillerine falan dikkat edeceğiz. Güzelce yapacağım arkadaşlar. Şimdi şurayı da dediğim gibi şu kısmı da beraber yapacağız. Daha önce herhalde tamir görmüş bu. Erimiş mi artık tam bilemiyorum. Burayı da tekrar yapacağız ve nasıl yaptığımı göstereceğim size. Bir tane havya gerekiyor size. Havyanın dışında bu plastiğin özellikleriyle aynı bir plastik bulmanız lazım. Benim motor parçaları çok olduğu için elimde ayarladım. Şimdi bunun tamirini nasıl yaptığımı göstereyim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, havyamızı ısıtıyoruz şimdi. Havyayı ısıttıktan sonra, ısındıktan sonra yaklaşık bir, ben bunu kaç dereceye ayarlamışım? Ona bir bakayım. üç yüz elli derecede, iki yüz elli üç yüz derece o civarda olabilir. Yani şimdi şu kısmı görüyorsunuz, deliği. Böyle buraya etki edeceksiniz şöyle. Bu pütürlerini alalım ki sıkıntı olmasın. Evet, şimdi buraya ne yapacağız? Aynı özellikteki plastikten isterseniz buraya göre bir parça kesip oturtturun. İsterseniz iç taraftan şöyle oturtturun arkadaşlar. Buradan böyle yapmaya başlayın. Yani artık size kalmış. Sizin e, nasıl bir bakış açınız var, nasıl bir tamir yeteneğiniz var, ona kalmış. Bunu ilk başlangıçta biraz zor oluyor ama daha sonra buraya oturtturduktan sonra daha güzel oluyor arkadaşlar. Hani kenarlarında boşluk olması falan önemli değil. En son o kenarlarındaki boşlukları falan alabiliyorsunuz. Onda bir sıkıntı yok yani. Şöyle bakın, parçayı koydum, görebiliyorsunuz inşallah. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım sizin için. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi buradan şu şekil Parçayı buraya koydum. Eriterek tutturuyorum arkadaşlar yanlardan. Şimdi bu plastikte böyle tabii. Mesela e, granaj parçalarında da uygulayabilirsiniz ama granaj parçalarında biraz zor olabilir. Büyük kırıklarda biraz da uğraştırır. Bu biraz küçük olduğu için rahat yapılabiliyor. Evet, şu anda oturtturdum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şöyle çubuk, şöyle çubuk e, plastikler kestim ben daha hızlı erimesi açısından. Şimdi bunları oturtturacağım arkadaşlar. Böyle delik yerlerine şöyle tutturacaksınız. Şu şekil. Bu şekil buraya eritiyorsunuz arkadaşlar bunu. Daha hızlı eridiği için. Tabi bunu yaparken açık e, ortam olursa veya havadar bir yer olursa olur, zehirlenirsiniz yoksa çok felaket şekilde e, naylon kokusu geliyor. Evet, bakın burayı güzelce erittim. Karşı taraf dahil güzelce şöyle yerine oturtturdum arkadaşlar. Umarım görüyorsunuz. Netlemeyi yapalım şöyle. Evet, görüntü bu. En son Dremel tarzı bir e, aletiniz varsa onunla zımpara başlığını takıp onunla güzelce bir zımpara yapabilirsiniz arkadaşlar buna. Estetik olması açısından ne kadar pürüzsüz ve düzgün yaparsanız o kadar güzel olur. Şu son kısmı da eriteyim. Şu aşağı tarafına aşağı tarafına doğru da eriteceğim. Sizin göreceğiniz şekilde yapayım. Açıyı değiştirelim şöyle. Umarım görüyorsunuzdur. Bakayım şöyle ekrandan görünüyor mu? Evet. Şurayı da eritip arkadaşlar şu aşağıya yedireceğim. Siz görün diye böyle biraz şey yapıyorum. Evet, bunu da buraya erittiğimiz zaman güzelce, şimdi ince parça olduğu için çabuk eriyor. Böyle erimiş bir malzeme elde ediyorsunuz. Bunu güzelce karşı plastiğe de oturtturarak Evet arkadaşlar. Şimdi bu bu şekil güzelce eritiyorsunuz. Yani aynı özellikte olmasına dikkat edin. E, plastiklerin eğer aynı özellikte olmazsa ilerleyen zamanda atma yapar, bırakır. Mesela A B S ise A B S ile tamir yapacaksınız. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi burası böyle oldu. Şöyle net bir şekilde göstereyim size. Burası bu şekilde oldu. Önceki halini zaten biliyorsunuz. Burası zımpara yapılacak. Şöyle güzelce şey yapalım. Evet. Arka tarafını çevirelim. Arka tarafı şurası. Buradan da şöyle hafif hafif eritelim. Daha önce tamir görmüş herhalde arkadaşlar bu. Evet. İsterseniz buraya da eritip koyabilirsiniz biraz. Birkaç parça atabiliriz oraya mesela. Şöyle parçamızı alalım. Onu da şu içeri tarafta eritelim. Yani aynı plastikten yaptığınız sürece hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki A B S ise A B S olsun. Önemli değil. Yeter ki aynı plastik olsun. Ondan sonra yaptığınız işlem başarılı olacaktır arkadaşlar. Evet. Dışarıdan bir bakalım şöyle kozmetik olarak. Gayet güzel görünüyor şu anda. Sadece zımpara işçiliği kaldı. Zımpara işçiliğini yaparız zaten. Şimdi şöyle bir şey var. Şu görmüş olduğunuz bakır tel arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu bakır teli e, güzelce buraya yedireceğiz arkadaşlar. Şu şekil koyacaksınız. Şu şekil koyacaksınız. Bunu buraya yedireceğim arkadaşlar. Yani karşılıklı direkt ısıttığınız zaman teli zaten tel direkt giriyor.
Teli ısıtıp buraya güzelce tutması için şey yapacağız. Derecemizi biraz arttırabiliriz bu durumda. Daha hızlı sonuç alabilmek için. Teli böyle gömdüğümüzde arkadaşlar dirayeti artacak. Teli bir de tabi tek parça değil, saçaklı halde gömüyorum. Saçaklı halde gömdüğüm için daha dirayetli bir tutuş sağlayacak. Şöyle biraz aşağı doğru yapalım bunu. Yani bunu yapmanız yaptığınız işin uzun ömürlü veya ömürlük olmasını sağlar. Bunu yapmazsanız hiçbir şekilde sağlamlık olmayacaktır. Tabi bunu yaparken arka taraftan çıkmamasına özen göstereceksiniz arkadaşlar. Havyayı da şöyle hafif hafif çevirirseniz plastikle üstü kaplanacaktır telin ve sağlamlığı daha güzel olacaktır. Evet, sizinle de e, tamiri paylaşmış oldum arkadaşlar. Şimdi birkaç plastik malzeme daha var. Onların da deliklerini kapatacağım. Evet arkadaşlar, soğudu. Şimdi Dremel'in şu düz e, zımparasıyla yapacağım bunu. Şöyle göstereyim size tekrar. Çünkü diğer türlü oval zımparayla yaptığımda sıkıntı oluyor. Bununla şöyle mümkün mertebe düz şekilde düz yüzeyleri zımparalayacağım arkadaşlar. Başlıyorum.
Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Hatta şöyle ben de göreyim kameradan. Evet, şimdi şu kısımları alabildim. Ee, diğer türlü şu altları alabilmem için mecburen oval zımpara ya da elle zımpara yapacağım şuralarını. Arkadaşlar zımpara sonrası hali bu. Şöyle göstereyim. Ee, şimdi yakından olduğu için biraz şey görünüyor ama gayet orijinal gibi oldu. Bu şekliyle bir boyasam bile yeter arkadaşlar. Yani o kadar gözü çarpmayacak şekilde şu an. Diğer tarafı da şöyle biraz zımparaladım. Görüntü bu arkadaşlar. Hatta şöyle güneşte göstereyim size. Evet, görüntümüz bu. Bir boyayla e, bile kurtarabiliriz artık. Yani bunu ufak tefek şuralarına biraz plastik e, macun yapabilirim ya da normal plastik yapabiliriz. Görüntü bu arkadaşlar. Arkadan da bu. Evet. Son görüntümüz bu şekilde. Zımpara olarak kullandığım bir şu düz zımpara var. Bir de şu şöyle görmüş olduğunuz gibi e, yapraklı zımpara var böyle. Şerit zımpara böyle görüyorsunuz. Bunun adını tam bilmiyorum. Ne olarak geçiyor. Bununla beraber gayet güzel bir zımparalama yaptık. Artık iş el işçiliğine kaldı. Elimizle de şöyle güzelce bir zımparalarsak gayet güzel bir sonuç aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada bir delik var. Burada bir delik açmış kendiliğinden, yani hep vida, vida delikleri görünüyor şurada. Bu görmüş olduğunuz sinyal granajıyla kafa granajıyla oturan parça sağ sol. Ee, bunları halledeceğim. Şu yan koltuk altı granajında da bir tane civata e, deliği var. Onu da halledeceğiz. Böyle böyle bitireceğiz arkadaşlar inşallah. Bunları da böyle tamirini bitirdikten sonra bunun da şurasına bir tane delik delmiş önceki sahibi. Bunu da hallettikten sonra arkadaşlar işlemimiz tamam. Evet arkadaşlar, işlemler tamam. Görüyorsunuz hiçbir şekilde delik izi vesaire kalmadı. Arkadan görünüyor ama buradan herhangi bir belirti yok. Yaptığım yerler şurası mesela. Şöyle göstereyim. Buralarda hiçbir şekilde delik izi kalmadı arkadaşlar. Bunu da şurada yaptım. Arkadan göstereyim. Şöyle bir büyük bir delik.
Artık e, kaporta plastik aksamları boyaya hazır arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Büyük gün geldi. Artık e, boyaya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi güneşe çıkardım. Hava otuz derece. Güneşte biraz ısınsın parçalar diye. E, ne kadar sıcak havada yaparsanız o kadar güzel olur boyanız. Şimdi güzelce e, parçaları sileceğim. Sildikten sonra güzelce boyasını hazırlayıp boyayı atmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi boya hazırlamaya geldi sıra. Metalik boya yapacağımız için birebir inceltiyoruz. Mesela bir bardak, şu gördüğünüz bir bardak e, metalik boya koyduğumuzda bir bardak da akrilik tiner koyacağız arkadaşlar. Evet, boyamızı bir açalım hemen. Boyamızı açalım, işleme başlayalım. Arkadaşlar böylelikle yapacağım rengi de görmüş olacaksınız. Arkadaşlar renk olarak Renault B yetmiş altı metalik kırmızı rengi hoşuma gitti. Bu kartelada baktığımda ben de ondan kullanayım dedim. Fazla boya harcamayalım. Evet, bir bardak aldım. Şimdi şu artanını da şöyle sıyıralım ki heba olmasın arkadaşlar. Evet, boyamızı aldık. Şimdi bunu bir kapatalım arkadaşlar. Güzelce hava almasın şöyle. Şimdi akrilik tinerimize bakalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Akrilik tinerimiz de bu. Şimdi e, bunda sertleştirici kullanmıyoruz metalik boya olduğu için. Güzelce şimdi kabımıza ekleyelim. Boya kabımıza. İnşallah yetecek. Tinerimizi de yine birebir koyacağımız için bir kapakta tinerimizi ekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Erol Ustam sağ olsun. İnternette Erol Ustam'ı da takip edin. Boya işlerini ve diğer işleri ondan öğreniyoruz. Erol Ustam'a da buradan selamlar arkadaşlar. Evet, boyamızı güzelce karıştıracağız. Daha sonra güzelce boya işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım rengi beğenecek misiniz? Şöyle bırakalım bunu da. Evet arkadaşlar, boyaya başlıyoruz. İlk önce tozlama atacağız. Daha sonra daha güzel yapacağız arkadaşlar. İlk önce tozlayarak atacağız. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle yakından göstereyim size. Tozlama şeklinde attım. Şu anda görüntü bu şekilde arkadaşlar. Tozlama şeklinde atıldı. Ee, daha sonra bir beş dakika falan bekleyeceğim. Zaten sıcaktı parçalar. Bir beş dakika sonra da tekrar e, baskılı bir şekilde atacağız arkadaşlar boyayı. Evet arkadaşlar, beş dakika bekledim. Şimdi baskılı bir şekilde yapmaya devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, e, boyama işlemimizi bitirdik. Şimdi e, vernik aşamasına geçiyoruz. Vernik hazırlamayı göstereceğim size. Şimdi e, bir bardak sertleştiriciye yarım bardak e, pardon bir bardak verniğe e, yarım bardak sertleştirici katacağım arkadaşlar. Şimdi akrilik verniğimizi açalım. Bir bardak vernik koyuyorum. Verniğimizin kapağını kapatalım. Hatta bir buçuk bardaklık yapalım. Yetmemişti boya biliyorsunuz. Bir buçuk bardak vernik. Yani yedi yüz elli mesela bir buçuk yaptıysak sıfır yetmiş beşte şeyi koyacağız. Sertleştirici. Evet. Yani bir bardaktan biraz az. Evet, şöyle de sertleştiricimizi koyduk. Birazcık da tiner ilave edeceğiz arkadaşlar. Tineri de o kadar önemli değil. Şöyle göz kararı, yani bardağın şöyle çeyreğe kadar koysanız yine yeter. Evet, şimdi hazır. Güzelce karıştırıp şunu tersiyle karıştıralım. Evet, karışımımızı hazırladık arkadaşlar. Şimdi işleme geçiyoruz. Evet arkadaşlar, vernikleme işlemimize başlıyoruz. Baskılı bu vernik uygulaması yapacağız. Gerekirse iki kat. Şunları biraz tutmamız lazım. Aslında bunları ben bir yere bağlasam çok güzel olurdu ama çok sıkıntı yaşıyorum çünkü.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz son hal bu şekilde. Bir tane arka kuyruk yere düştü basınç yüzünden. Bu nedenle onu tekrar temizleyip yeniden yapacağım arkadaşlar. Diğer parçaların son hali bu şekilde. Biraz tozlu olduğu için burası ufak tefek tozlar var ama o kadar da belli olmuyor. Evet, kafa granajımız da bu şekilde arkadaşlar. Yani tamirat tadilattan sonra e, bu kırmızıya boyamış olduk. Kırmızı güzel, gayet güzel duruyor. Metalik. E, Renault'un kırmızısı bu. Metalik kırmızısı. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdilik son görüntü bu şekilde. Yani biraz e, hani dükkan ortamında boyarsanız daha güzel sonuç alırsınız. Ufak tefek tozlanmalar oluyor. Ben biraz evin bahçe tarafında yaptığım için ister istemez havadan tozlar geliyor arkadaşlar. Ama buna rağmen gayet gayet güzel oldu. Bir sıkıntı görünmüyor şu an için. Son durum bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar.